Ah, ulan uyandım biraz geç galiba. Havaya bakıyorum biraz kapalı gibi. Re- O, o ne lan? O, o, o ne lan? Ne? Oha, elmastan kule var. Ulan o neymiş? Şöyle hemen çekelim şöyle envanterimizi. Lan giyelim, neymiş bu ya? Tövbe bismillah. Daha sabah biraz geç uyandım arkadaşlar. Öğlen oldu galiba. Bu neymiş? Mail falan geldi mi? Yani ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bayağı büyükmüş. Hemen mektup gelmiş bir tane, bakalım. Ben zengin şehrinizi on dört sıfır sıfırda patlatacağım nükleer. Lan. Oğlum saat kaç? Lan saatim benim bozuk mu ya? iki gösteriyor ama burada. Lan vallahi iki gösteriyor, tövbe bismillah. Neyse bir... Ulan oğlum ikide patlatacaksa saat iki değil mi? Aha şurada da o askerler falan var. Saat var burada da. Bir neymiş bu? Bir. Ulan lan altı dakikam var. Eyvah eyvah. Hocam ne oluyor burada? Zengin şehri patlatacak. Vallahi ne yapacağımızı bilmiyorum. Aa böyle bekliyoruz sadece. Ya kardeşim niye bekliyorsunuz? Hemen o- operasyon yapsak ya içeri. Ben Amerikan askeriyim, biraz korkuyorum. Lan oğlum tövbe bismillah ya. Bizim girmemiz lazım arkadaş. Bu Amerikan'a ne yapıyorsun hocam sen ya? Sadece bekliyorlar lan. Biz direkt operasyona girelim bakalım. Lan tepede de bir şey olsa gerek. Bir şey vardı ama. Neyse ya, benim hemen hızlıca gitmem lazım. Çünkü çok az dakikamız kalmış. Hemen gitmemiz lazım abi. A, iki tane kapı var arkadaşlar. Şimdi ben bir şuradan girelim bakalım. Oğlum ne, ne değişik bu kule ya. Aha. O ne lan? Deney mi yapıyorsun lan sen? Lan zibidi ne deney yapıyorsun sen? Seni... Lan oğlum ne de değişik bir ortama geldik ya. Şurada bakalım. Lav ve su. He, herhalde köylüyü yakmak üzereydi ya da boğmak üzereydi. Biz seni kurtaralım. Çok teşekkür ediyorum, çok teşekkür ediyorum, çok sağ ol. Önemli değil kardeşim benim. Hemen okuyalım. Bu kule saat nükleer salla biliyoruz zaten ya. Allah'ım yarabbim, bunlar çok ciddi arkadaş. Hemen operasyona girmem lazım. Şuradan bir şey gidiyor. Yer gidiyor. Lan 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 lan. Koruma mısınız oğlum? Konuşamadım. Konuşamadım. Ne değişik adamlarsınız. O ne lan, adamdan bir şey düştü. Bu ne? Roket diyor lan. Lan. Lan bir tuşa bastım. Lan patlamasın bina. Bir dakika. Abo bu ne oğlum, bu nasıl bir şey lan? Roket bulduk arkadaşlar. Sakın bunu şöyle arkaya alalım. Roketi burada patlatmayalım galiba. Silahları bu. Allah yanıyorum lan, yanıyorum lan, yanıyorum lan. Şu lavuğu geçemedim, şu parkuru geçemedim ya. Neyse biraz yanmam geçsin gençler. Ah. Ulan hemen kuleyi kurtarmam lazım ya. Ah. Biraz parkurda kötüyüm gençler. Hemen hemen ulaşmamız lazım da yanıyorum ya. Neyse ki demir setim var. Heh tamam geçti. Bu neymiş? Lan gene mi koruma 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 koruma, ne yapıyorsun sen? Hemen hemen sizleri vuralım şöyle. Gel lan buraya. Demek şehri yok edeceğiniz he.
Aha. üç tane elmas düşüyor kardeşim. Bütün gole elmastan üç tane mi elmas düşüyor ya? Bir tane de düğme var gençler. Düğmeyle herhalde şurayı açacağız. Aynen. Aha, geri dönemiyoruz arkadaşlar. Bura neymiş? Oha, bilgisayarlara bak lan. Çok kaliteli oğlum, ben bununla oynarım. Çok kaliteli. Son model bilgisayarlar var gençler. Yanlışlıkla masayı kırdık. Bilgisayar uçuyor, evet çok mantıklı. Şurada da bir sandık varmış lan. Sandalyeye oturdum ya. Bu ne? üç tane elmas. Bir tane pistol. Şöyle hemen envanter düzeni yapalım arkadaşlar. Oh, bilgisayarlar da iyiymiş ha. Ekipmana dizdim. Bir tane de pistol. Ha, çok güzel, tamam. Bununla da, bununla da takılırız. Biraz bir de koltuk da alalım. Ha, aynen, ben bunları eve de götürürüm. Çok güzel olur. Tamamdır. Şurada bir tane bir kapı var ama burayı çözemedim. Burada da bir doktor var ama kapıyı kıracak mıyız oğlum? Herhalde kıracağız. Şöyle kıralım bakalım. Kapıyı kırıyorum ya. Heh. Lan. O ne oluyor lan? Niye? Köylüler. Lan sen de mi deney yapıyorsun? Çakal çukal. Lan oğlum ne, ne garip bir ortam buraya. Aha, bir tane daha şey buldum. Bu kule. Ya arkadaş biliyorum ben bunu. Bana tekrar tekrar hatırlatıyor ya. Şu demir kapıyı da almışız. Heh, bu önemli, bir dakika. Ula demek ki yukarıdaki internet kafeye buradan elektrik sağlıyorlarmış. Hemen kıralım. Lan köylülere yürütüp yürütüp elektrik sağlıyorlarmış çakallar ya. Ne kadar değişik adamlar. Şuradan bakalım ner-, neredeymişiz? He tamam, güzel. Ulan blok düştü, neyse. Bloğu şurayı neyle kapatalım? Şurayı koltukla kapatalım, tamam. Tamam gençler, ben sizi kurtardım. Haydi siz kaçabilirsiniz artık. Siz de kaçarsınız. Burayı da burada böyle geçti. Güzel, bakalım yukarıda ne var? Oha, bu ne oğlum? Lan lan sen nesin? Ben elmas golemim, herkesi yeneceğim lan, ben saldıracağım, herkesi yeneceğim. Lan oğlum sen nasıl bir golemsin? Silahı da deneyelim gençler, şöyle atlayalım. Ne yapıyorsun oğlum? Lan herkesi yenecektin, daha beni yenemiyorsun lan. Ne değişik bu golemsin sen. Şöyle yapalım. Oğlum kırılmıyor lan. Golem gitmiyor ha. Şuna bak. Lan artık ölür müsün? Artık ölür müsün hocam? Oo, bakalım ne kadar. Bayağı bir elmasımız oldu. Aa, burada da biri ölmüş galiba burayı çıkarken. Neyse, sağlık olsun, geçmiş olsun diyelim. Bu ne oğlum tepedeki? Lan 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 lan, tövbe bismillah, tövbe bismillah. Lan oğlum ne garip ortam lan burası. Hemen hemen keselim. Pistolüm var lan benim. Tak tak tak. Heh. Aha, bir şeyler düştü gene. Gene aynı kitap bak kesin. Doktordan çıkan her kitapta hep aynı saçmalık oluyor arkadaş. Ben biliyorum, hep aynı kitabı koymuşlar doktora da ya. Mallar. Heh, şöyle hemen alalım bakalım bunu da. Ula bu ne?
Gençler süper bir silah buldum yalnız var ya. Bayağı otomatik otomatik sniper buldum, çok iyi. Şöyle hemen çıkalım lan. Şurayı da öyle bir yapmışım ki hocam çıkamıyorum ya. Şöyle kıralım bakalım. He. Benim muhtemelen parkur noobluğumdan dolayı ama şöyle çıkalım. Oğlum hayvanlara bile mi deney yapıyorsunuz? Ne kadar değişik insanlarsınız ya. Şöyle hemen çıkaralım hayvanları da. Heh, tamamdır. Sizi de kurtaralım. Ulan ne garip bir kule ya. Neyse ki be, uğradık. Bu ne ya abi? Oha. Hayvan gibi parkur. Çok iyi. Yalnız var ya bu silah bana, bu silah bende olduğuna göre yukarıda çok daha hayvani bir yaratık var. Şöyle şunları atalım bakalım. Bu gereksizleri. Yukarı iyi hazırlanmam lazım. Bak. Ha, bu doktordan çıkan kitap. Bak bak bak. Yine aynı kitap. Allah'ım yarabbim ya, sinir oldum. Seni atamamışım değil mi? Şöyle atalım. Sonra bunlar da tamam. Aynen öyle. Bu böyle takılacağım ben. Sen de şöyle alalım. Süper. Şöyle çıkalım bakalım yukarıda. Şu silahı da bir... Oh çok güzel ya vallahi. Çok rahatlatıcı ya. Şöyle. Evet düştüm ben. Biraz parkurda ezeyim arkadaşlar. Kusura bakmayınız. Şöyle hemen çıkalım. Yukarıda bir parkur sarmaşık falan bağlıyor da ne oluyorsa acaba. Şöyle çıkalım. Bu ne abi? Şuraya mı atlıyoruz? La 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 la. Galiba parkurda biraz <laughs> hile yapmış gibi bir şey olduk. Adam beni alta dolaştırıyordu. Ben de üstten dolaştım. Neyse. Benim için önemli olan her şey köy. Aa! Evet arkadaşlar, yani biraz ben yaptım. Şuralara geçtim ama benim daha hızlı olmam lazım. Saatin de kaç olduğunu bilmiyorum. Şöyle bakalım hangi seviyedeyiz. Bakamıyoruz. Bakalım. Bakalım bayağı yüksekteyiz. Aa, az kaldı abi. Az kaldı arkadaşlar. Şu hemen. Aa, az daha düşüyordum lan. Şöyle gidelim. Aha. Oo, tepeye ulaştık. Tepeye ulaştık. Tepeye ulaştık. Sniper'ımı çektim. Şöyle bakalım. Bayağı yüksekteyiz. Lan! Sen misin oğlum köyü yakan? Sen misin oğlum? Aha. Ha? Silahım çok iyi. Silahım çok iyi. Şuradan çıkamıyorum abi. Ha, çıktım. Oo! Oo, elmas blokları. Allah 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 Allah. Süper lan. Oha, çok iyi. Bu neymiş? Oha, silahlara bak abi. Ulan bu silahları test edeceğim. Çok güçlüler. Buralar full elmasmış abi. Süper. Şöyle aa, şuna bak. Ulan bu sandıkları neyle kuruyoruz? Abi süper sandıklar ya. Şunlara bak. Ya çok güzeller ya. Müthiş elmaslarım oldu. Ben şöyle köylülere dağıtayım elmasları gençler. Heh, herkese de iyilik yapmış olalım. Hem de sevinirler garibanlar. Oh oh oh. Vallahi süper ya.
Hatta ben şöyle bir roket yapacağım. Hani köyümüze mutluluk vermesi amacıyla havaya bir şöyle atalım bakalım. Oha, bu ne oğlum? Lan bu geri düşüyor abi. Abi düşme abi. Baya bayağı uzağa düştü, tamam sıkıntı yok. Çok iyi ya. Hani biraz daha şehrin uzağına. Hadi bakalım ne oluyor acaba? Hadi bakalım. Oo çok güzel abi. Vallahi çok iyi ya. Çok sarıyor böyle. Lan buraya çıkmak biraz zor. Aha az daha düşecektim vallahi, az daha düşüyordum. Burada bir lazer silahı var abi. Aynen lazer. Lazer burada herhalde. Lazer silahını aldım. Bu neymiş? Oha. Oha. Çok iyi lan. Şurada aha nükleer deat ray diyorlar oğlum. Nükleer falan diyor lan. Herhalde bununla patlatacaktı gençler. Bakın nükleer falan bir şeyler diyor. Bunu sakın patlatmayalım. Bu şehrimize bayağı zarar verebilir. Evet. Gençler vallahi şehri kurtardık, çok iyi. Evet gençler, şimdi bu kazandığım elmasları da hani biriktireyim. Ee, şey yapayım. Şurada benim bir gizli sandığım vardı. Hemen oraya koyayım gençler. Burada mıydı la? Aynen buradaydı. Şuraya da şöyle koyalım bakalım. Evet arkadaşlar, umarım kuleyi beğenmişsinizdir. Videomuzu da sevdiyseniz like atarsanız çok mutlu oluruz gençler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.